Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için AYT'lik 5 tane soru hazırladım. Sınava uygun bir şekilde. Bakalım durumlar nasıl? Bakalım 5'te 5 yapabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz Osmanlı tarihi ile ilgili. Şöyle odaklanmıyor yine galiba. Tamamdır. Bu değişikliğin Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Bakalım bizden ne istiyor? Osmanlı Devleti'nde kuruluş yıllarından itibaren eğitim medreselerde verilmiştir. 17. yüzyıla kadar verilen eğitimde dini bilimlerin yanında matematik ve fen gibi pozitif bilimler okutulurken bu yüzyıldan sonra pozitif bilimler okutulmamış, yalnızca dini bilimlere ağırlık verilmiştir. Medreselerin ne kadar önemli olduğunu az çok hepimiz biliyoruzdur. Özellikle Fatih Sultan Mehmet döneminde. Oldukça önemli kişiler, yani dönemin iyileri deriz ya. İşte o kişiler medreselerden çıkmışlardı değerli arkadaşlarım. Ancak 17. yüzyılda medreseler artık bozulmaya yüz tutmuştu. Bu durum bizlere ne gibi sonuçlar verir? Avrupa'nın gerisinde kalır mı Osmanlı Devleti? Kalır. Bakın ne diyor? Matematik ve fen gibi pozitif bilimler okutulurken bu yüzyıldan sonra pozitif bilimler okutulmamış diyor. Eğitim çok ama çok önemli. İkinci öncüle baktığımızda ulemanın toplum üzerindeki etkisinin azalması. Ulema ne demekti? Başta din adamları gelmekteydi değil mi? Şifacılar diye geçer. Bunlar din adamlarıysa etkileri azalır mı? Artar mı? Tabii ki halk arasında etkileri artacak. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu ediyoruz. Eğitim sistemi bozulacak mı burada? Bozulacak. Çünkü sonraki dönemlerde beşik ulemalığı getirilecek değerli arkadaşlarım. Ne demekti beşik ulemalığı? Bilginin babadan oğula geçmesi demekti. Yani baba öğretmense oğlu da öğretmendir. Böyle bir sistem getirilmişti işte 17. yüzyılda. O yüzden bunu da aldık. Cevabımız 1 ile 3'tür. Geldik diğer sorumuza şimdi. Şöyle. Osmanlı Devleti'nde görülen yukarıdaki gelişmelerden hangileri sınırların genişlediğine kanıt olarak gösterilemez? Osmanlı Devleti kuruluş döneminden itibaren sınırlarını gitgide genişletiyordu değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda gelir ve giderlerin paralel olarak artması. Gelir ve giderler artıyorsa bilin ki artık sınırlar gitgide genişliyor. Değerli arkadaşlarım, bunu biliriz biz. Tamamdır. Gösterilemez diyor. Eyalet sayısı artar mı? Artar. Eyalet ne demekti? En büyük idari birim demekti. Değil mi? Bunların da sayıları artacak. Tımarlı sipahilerin sayısı azalırken Yeniçerilerin sayısının artmasıyla alakalı bir durumdan bahsedemeyiz değerli arkadaşlarım. Bu durum bize sınırların genişlediğine kanıt değildir. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız ne olacaktır? Yalnız 3 olacaktır. Gelelim sıralama sorusuna. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki gelişmelerin kronolojik olarak doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Misak-ı iktisadinin kabul edilmesi, teşvik-i sanayi kanununun çıkarılması, anan vergisinin artırılması.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Anam vergisi TBMM'nin çıkarmış olduğu ilk kanundur. Anlaştık mı? Tarihimiz kaç? Tarihimiz 1920. Tamam. Teşvik-i Sanayi Kanunu 1927'de çıkarılan bir kanundur. Buradaki amaç özel sermayeye destekti. Yani özel sermayeyi teşvik etmekti. Misak-ı İktisadi ise 1923 yılında ortaya atıldı değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız ne olacaktır? 3, 1 ve 2 olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı. Anam vergisi unutmuyoruz, ilk kanundu değil mi? Geldik diğer sorumuza. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın görüşmelerine Osmanlı Devleti'nin çağrılmaması aşağıdakilerden hangisini göstermektedir? Osmanlı Devleti niye çağrılmadı Mudanya Ateşkesi'ne? Şimdi saltanatın kaldırıldığı değildir. Niye diyecek olursanız. Çünkü saltanat Lozan'dan önce kaldırıldı. Mudanya'dan önce değil. 1 Kasım 1922 yılında kaldırılacaktı. Mudanya öncesiydi. Osmanlı Devleti'nin hukuken yok sayıldığı hakkında birazdan bilgi vereceğim. Halifelik 1924 yılında kaldırılacaktı. Bununla da alakalı bir durum yok. Padişah Vahdettin'in ülkeyi terk ettiği, saltanat kaldırıldıktan sonra ülkeyi terk edecek padişahımız. Osmanlı Hanedanı ne zaman sınır dışı edilecek? Halifelik kaldırıldıktan sonra Osmanlı Devleti nasıl hukuken yok sayıldı biliyor musunuz? Mudanya maddelerinde şunlar geçiyordu. İstanbul, bakın İstanbul, Doğu Trakya ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarıldı ve İstanbul Osmanlı yerine Ankara hükümetine bırakılacaktı. Merkez elden çıkmışsa artık hukuken yok sayılmışsındır. Cevabımız burada B şıkkıdır. Mezheplerle ilgili bir soru hazırlamak istedim. Bir önceki paylaşımda da bunun hakkında konuşmuştuk. Ne olur ne olmaz bilmemiz lazım. Almanya'da Martin Luther öncülüğünde başlayan reform hareketleri sonucunda aşağıda verilen mezheplerden hangisinin ortaya çıktığı söylenemez. Anglikanizm nerede ortaya çıkmıştı? İngiltere değil mi? Yani İngiltere. Protestanlık nerede ortaya çıkmıştı? Almanya. Almanya yazdım lan. Almanya, Almanya. Kalvinizm tabii ki Fransa'da ortaya çıkacak. Ortodoks vermiş bize. Ortodoksluk Orta Çağ'da yok muydu değerli arkadaşlarım? Vardı. Merkezleri İstanbul'dur. Bırakalım mı? Bırakalım. Presbiteryenlik. Avusturya. Cevabımız burada D şıkkıdır. Sorularımız bu şekildeydi. Eminim ki işinize yaramıştır. Eminim ki 5'te 5 yapmışsınızdır. Sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.